Os os os.
O zaman hadi gel başlayalım.
Os.
Bir davet daha çekeyim sana.
Bana iyi olur kanka bir davet daha çakabilirsen. Bana çakma ama olur mu? Sadece davet.
Tabii.
Kim bekliyor orada ya?
Hadi beler.
Hadi beler.
Ben size bir adam akıllı ayarlayamadım oyunda. Öyle kötü yapmışlar ki.
Biz sanki buradan geldik. Yo.
Burada kapı var ama.
Yo, buraya ilk kez geliyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Evet, solda kapı var. Açılıyor mu? Yok, açılmıyor.
Tamam.
Bak burada bir yer daha var.
Oğlum.
Ama açılmıyor ki kapısı zaten.
Ha, buraya baktınız mı?
Umut değilse hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam bak.
Oha lan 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 çekiyorum şu an. Dur dur dur.
Hocam Atatürk'e rahmet okumayacağız mı?
Oh be. Burada kesin jeneratör vari bir şey vardır. Aha buldum.
Evet evet.
Buldum buldum. Bu ne? Açtım.
Her şeyi aç.
Açtım. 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 Ha oldu galiba.
Tamam oldu. Tamam.
Burada kapı var.
Yo.
Kapıyı açtım. Ha başka bir odaya girdim. Aha. Buradaymış. Tamam buldum. Fulle fulle fulle. Aç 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 aç.
Ha, burada kapı varmış.
Aç aç. Tamam.
Dönüyorum sana.
Burada kapı varmış. Bak.
Ha, bu kapı açıldı. Evet evet, buraya gideceğiz şimdi, anladım.
Da işte oraya oynatmak <laughs> lazımmış kanka.
Açıldı mı orası?
Aa, bir şeyler oldu.
Aa siyah.
Ne oluyor lan?
Oğlum şunu
Çıktım.
As siktir.
açtım siyahlandı.
Geri çıktım, geri çıktım. Bir şeyler oldu.
Aa.
Bir şey buldum. Bu ne amına koyayım?
Ananı s-
Ananı. Arkada spawn oldu. Tam da kapıda duruyor. Hay amına koyayım.
Ben burada kaldım.
Dur dur, o bana gelsin.
Tamam. Bir taneyi daha hallettim. Akıl sağlığım yarıya inmiş. Göm bakayım bir tane bunti. Çıp çıp çıp. Nem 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 nem. İbo. Geriye gideceğiz lan mal. Yürü.
Aynı yere gitti ya, geriye gideceğiz deyip. Neredesiniz lan? Şuraya şuraya. Yine bir kişi eksik.
Burada burada. Burada gel buraya.
Ha.
Burada gitsin.
Aa, bir kapı var. Farklı bir kapı. Ha.
Ha.
Aha. Devam edelim.
Geri gitmiş harbiden yaramış.
Ha ben bundan bahsediyordum lan, biz ışınlayacak diye burayı açmışız lan zaten.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bakalım ne oluyor? <laughs>
<laughs> Ben sağdaki odadan başlıyorum. Bismillah. Hiçbir şey yok kanka. Çamaşır suyu var.
Aa bir dakika, burada şey var.
beş. Hayır hayır dur dur o kitap şu şey sayısı galiba o ya.
Otom Otomat var burada.
Ha, önündeki sayı mı? bir, iki, üç, dört.
Yo yo o kitap sayısı galiba buradaki, bekle. Hepsine basma gerizekalı. beş kitap var burada.
<laughs>
Burada dört var abi. Burada da dört var.
Oğlum ben niye basamıyorum? Dur. beş.
Oğlum hepsinde beş var bu arada.
dört, beş.
Tamam işte deniyoruz.
beş. Bu da beş.
beş beş hepsi beş.
bir, iki, dört, beş.
Nasıl beş oğlum? sekiz orası.
Burası beş.
Oğlum öyle. <laughs> Lan üst üste koyulan kitap sayısı değil gerizekalı.
Burası da beş. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum mal neyi sayıyor ya.
İbo neredesin lan?
dokuz tane var abi. Mal mısınız amına?
Şu.
Geliyorum geliyorum.
Al amına.
Oğlum
Bu dokuz.
Aha çıktı biri çıktı biri.
burası benim la ben.
Arkasına baksın arkasına baksın. Sen misin Kazım?
Benim ben.
Okey okey.
Oğlum şuna bir elleme de ben burayı bir yapayım. Bu böyle.
Burası Kur'an kursuna benziyor lan.
Ya bu Umut sesini dur.
Abi bu ne?
Aa içecek buldum. Ay İbo gel la bir yer buldum.
Lan oğlum basma şuna, basma
Ha.
Yok yok tamam bir şey yokmuş.
basma.
Vallahi basmadım abi.
Siktir edin. Bu ne?
Kapı açılmıyor ha. Peki kanka bunun sikko bir şey olma olasılığı ne? Bir dakika bu bir şey söyleyeceğim. Bu şeyleri işaret ediyor ya mesela. Neydi? Sebil işaret ediyor. Acaba sebillerden birinde mi bunun şifresi?
Ben anladım.
Oğlum
Bir dakika bir
Kitap
sandalye
Üzerinde sebil
dakika.
sayısı,
resmi var mesela.
iki tane var.
İki tane var
sebil sayısı, sandalye
Sandalye.
aynen. İki
sayısı,
Bir dakika.
tane bir tane masa
masa
Sandalye sayısı.
var.
sayısı.
Bir, iki.
Bir tane masa var. Bir tane bundan var. Bu bir.
Hayır bence bütün haritadaki mi yoksa odadakileri mi söylüyor? Onu anlamadık.
Odadakilerdir.
A, odada da iki tane varmış.
Odadakilerdir.
Bir dakika. Sebil iki, Sebil iki.
Tamam iki sandalye. Bak iki sandalye var.
Kapı açıldı beyler.
Tamam mı?
Ha.
İki sandalye var.
Ha, açıldı açıldı.
İki sandalyeyi seçtik.
Abi açıldı.
Yarım saattir
Abi açıldı.
Açıldı mı?
iki iki basıyorsun Alper. Sen basıyorsun sanıyorum ben de ya.
Abi burada Minecraft oynayalım abi.
Bilgisayar var. Girilmiyor ama.
Bak şurada bir tablo var ha. Bunun bu, bu belki bir şey yazıyordur burada.
Ben bir yere çıktım. Bounty var burada.
Burada.
Burada da bir şey yok. Burada veri bankası mı deniyor bu? Ne ne lan burası? Döküman.
Burası bence.
Archive.
Dökümhane. <laughs>
Burada bayağı bir oda var.
Birinin geride kalıp o kemi reslemesi mi lazım? Kameralar bir ses mes çıkartıyor. Bakıyor etrafı.
Aa bir dakika. Burada kamera var.
Ha, kameralara gözükmeden geçmemiz lazımmış. O zaman biri arkada kalsın restlesin.
Aha. Burayı hiç görmedim la ben. Spotted, spotted, spotted. Hey. Biri burada kalsın.
A, crowbar alabiliyorsunuz.
Kameralara baksın. Hay birisi burada da kalsın.
Levye alabilirsiniz.
Aa.
Kameraları mı kıracağız bununla?
Kameraları mı kıracağız lan?
Ha.
Ay yo, burayı kıracağız.
Nereye lan? He. Exit de kıramıyorum. Bak birimiz kameraların başında kalsın. Birisi de resetlemenin yerinde kalsın.
Kim önümde? Biz gidiyoruz.
Info versinler birbirlerine.
La biz gidiyoruz. Gelin gelin. Şeyden gelin alttan.
Hadi gelin. Ee?
Anam ya.
E kanka bizim girdiğimiz odalardan birine geldik.
Evet, bu odayı ben görmüştüm.
Ha, o yüzden bize idiotsun dedi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Planı söyleyeyim.
Devam devam.
Birisi kamera odasında kalacak. Kameraları izleyecek. O ona info verecek. Diğeri resetleyecek. Anladın mı sürekli?
Okey tamam. Tamam ben bekliyorum hadi.
Tamam. Kamera odasında kim var? Kamera odasında biri var mı?
Resetledim şu an.
Umut, Umut orada herhalde.
Tamam Umut sen de takip et. Biz de İbo ile geçelim. Sonra ne olacak bilmiyorum ama.
Aç, açıldı exit. Ne yaptınız? Çıkış açıldı. Kapandı çıkış.
Kameralara görünmedik çünkü.
Aynen aynen. Gel gel, kameralar görünmeden gelin. K- kapı açık şu an. Exit açık.
Köşede. Ha, bir dakika.
Kapandı exit.
Tamam tamam tamam. Okey okey. Çözdüm çözdüm.
Lan ben ben nerede kaldım yine?
Bir kere
Aga kamera döndüğü zaman böyle geçeceğiz. Ben anladım muhabbeti.
tamam. Ben şu an yakalandım da bir sıfırlayayım. Bütün kameraları dodge'layabiliyoruz. Gözükmeden geçebiliyoruz.
Aynen aynen.
Bir dakika.
Odalardan falan dolanıyorsun.
Ben arşiv odasındayım.
Ben ne olur ne olmaz resetledim.
Bak bir dakika, ben arşiv odasındayım.
Tamam, orada buluşuruz.
Arşiv odasında bekliyorum sizi.
Tamam ben.
Kim bu kim? Gel gel.
Benim, benim, benim.
Gel gel buradan gel. Spotlanma yok değil mi? Alper neredesin sen?
Gizli gizli gidiyorum abi. Hırsız gibiyim.
Arşiv odasını geçtin mi?
Geçtim.
Şu an arşiv odasını biz de geçtik.
Oo. Kazım seni nasıl görmedi bunu? Gel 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 gel.
Gördüm de çok hızlı kayboldu. Ben de kamera var diye çıkmak istemedim.
Aa ben geldim hiç spotlanmadan. Ay security'ye.
Koş, koş Kazım koş.
Aa exit.
Ah tamam tamam spotlanmadım.
Ekstra gelin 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 gelin.
Aa babaannemin halısı lan.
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 Aha. Burada arkada biri kaldı.
Gidemiyorum. Ha tabii birinin gelmesi gerekiyor.
Herkes gelecek.
Aynen herkes geldi.
Oh. Beler mekan ciciş.
Oo.
Nereye geldik böyle ustam?
Ha infoyu abim veriyor. Ben ne diyorum? <chuckles>
<laughs>
Eee şşş.
Nereden anladın?
Esiyor öyle ya havadan.
Ah.
Beyler sprey boya var. Aldım bir tane ama ne işe yarayacak acaba?
Ha burada şey portrenin şeylerini açabiliyorum. Al açın hepsini.
Ellerine...
Ha, yazıyormuş zaten altında.
Al. O envanter full lan.
Bu kapıda üç tane kilit var. Burada bir şey yok. Kapı açılmıyor. Bura açılmıyor. Burada bir yol var arkadaşlar.
Böcek var.
Böcek varsa ben de elime aldım
Şu spreyi elime alayım da.
Aynen.
spreyi.
Ne olur ne olmaz.
Bak burada bir yer var.
Ha, loot düştü içlerinden.
Burada bir yer var.
Ne düştü?
Aa.
Mod jeli.
Bir dakika. Mod jelly diye bir şey düştü.
Ha, stamina ve boost. Stamina ve boost şey veriyormuş.
Hmm. Okey.
Aldım bunu.
Bir şey diyeceğim, üst kata çıkan bir yol var burada.
Speed ve stamina, hız ve staminamızı boostluyormuş.
Bak bence en soldan ba- en sondan başlayalım. En sona gelin bir beyler. Beyler bir
Aha anahtar
Evet.
kimlik versenize.
verdi. Kazım, Kazım o mor şey sende mi?
Ben de.
Gel bana, arkanızdayım, zıplıyorum.
Geliyorum.
Siz de gelin görün mantığı.
Şu an elimde.
Bak şuna koydum, anahtar çıktı sonra. O mor şeyi.
Ha.
Hmm.
Öyle besliyorsun.
Anahtar, üç tane anahtar mı yapacağız böyle?
Aha, ama aynı yerden vermiyor olabilir.
Yedim ben yanlışlıkla.
Of, sol klikte değil F ile kanka artık öğren ya. Bir daha böcek bulacağız artık. Böcek.
Bende bir tane var.
Allah Allah ya, öyle mi?
<laughs> Bende bir tane var. Koydum. Aha gitti.
Ha, buldum. Bende de var mor şey. Kaç anahtar lazım?
İki anahtar daha lazım. Aa, verdi bir anahtar daha. Aldım. Alamıyorum.
Al onu.
Aldım. Tamam.
Şimdi ben koyayım. Ha bir dakika, benimki dahil ya, bir tane lazım.
Açtım bir kilit daha. Son son kilit. Son kilit.
Tamam ben aldım son kilidi, son anahtarı, geliyorum.
Gel.
Okey okey aç.
Bir anahtar mı?
Tamam. Herkes gelsin be. Herkes gelsin be.
Jackson. Lan ha, hepimiz buradaymışız diyecektim, nereye gidiyor?
Gidiyoruz oğlum. Hepimiz buradayız. Sakin ol, sakin. Sakin ol.
Aha. Akıl sağlığım gidiyor.
Akıl sağlığım mı gidiyor? Oğlum benim akıl sağlığım yine bayağı bir düşmüş ha. Müsaade edeceğim mi arkadaşım? Şuradan bir çıksaydım yani. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Sıfır.
Ya bu kim levye sallıyor ortalıkta? <laughs> Allah Allah.
Ben bir şey mi aldım?
Oğlum bu burada kocaman bir koridor var. Yine Outlast'e döndük ya.
Kaybolmayalım burada. O speed boost çok iyiymiş lan.
Bir tane sıfır yazan bir kağıt buldum beyler. Bak kağıdın üstünde sıfır yazıyordu.
Sprayı tutun envanterde. Çıkıyor böcekler.
Sıfır yazan bir kağıt buldum da kağıt nereye kayboldu amına koyayım. Ha, dolaba saklanılıyor.
Ha.
Bu siki tuttuk mu demek? Neredesiniz lan? Tek kaldım. Oğlum.
Ya burası nasıl bir yer amına koyayım?
Bura neresi? Lan.
Çok geriyor bu arada burası beni şu an.
Ha, Cuckold.
Dolapta tam yatağa bakıyor.
Bu kim?
Benim.
Gel beraber gezelim İbrahim abi.
Ha, aa.
Şuradan köpek geçti, haberin olsun.
Kanka beni bir tutsana.
Aa burada.
Şunu bir deneyeceğim.
Amına.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lan.
<laughs> Ez.
Lan.
Gerek kalmadı, devam ez.
Ez. Ez.
Eforsuz run run. Eforsuz run.
Açın şurayı, run. Ya.
Speedrun.
No effort. No effort. Oğlum önümü görmüyorum lan.
Kim bu? Kimlik göstersene be.
Beni.
Heh. <laughs> Tamam.
Oğlum bir ışık tutsun benim envanterde şey mi yok?
Oğlum. Aa, loading.
Eforsuz bu arada.
Eforsuz. Aha. Bu ne?
No effort yani. O mer mermi sandım ya.
Termometre buldum.
Allah Allah. Çok zorlandın mı bulurken?
<laughs> İyi aradın mı?
Evet.
<laughs>
yetmiş iki Fahrenheit.
Evet.
Fahrenheit iki Celsius hemen yarrağım.
<laughs> Fahrenheit.
Lan.
Lan.
Geliyor. Öldü mü o?
Kanka aldı götürüyor beni.
He.
Kakaro.
Bırak lan beni. Öldüm kanka ben. Aldı beni garip bir yere götürdü. Kanka o odada bir şeyi açmamız lazım galiba.
Ha, benim
Biz onu anlatmaya çalışıyoruz Umut. Yavrum.
O oda boş oğlum, odada bir şey yok ki.
odanın devamından yol var muhtemelen.
Bir merdiven vardı, bir yere çıkıyordu mesela.
Ya ne olur bir deneyelim, deneyelim mi?
Tamam deneyelim.
Neyi deneyeceğiz oğlum? Neyi deneyeceğiz? Buraya girdiğin anda görüyor.
Oğlum şu
Girdiğin anda görüyor.
ya orada vana var, vana var.
Tamam hepimiz birlikte koşacağız. Bak koştum ben.
He. Koş koş koş.
Aa görmedi.
Oradaki vanayı spamla, vanayı spamla. Alo.
Ananı sikim, korktum dur. Bas bakayım geri.
Bak geri gitti, bak bak geri gitti bak. He.
Beyler gelin.
Çıkışı ben de buldum.
Hazır mısınız? Bak bu benim.
Tamam. Koş
Koşmaya hazır mısınız?
Hazırız.
İbrahim abi oradan.
Hazırız. Koş desene, koş desene yarra. Oğlum burada önümde. <laughs> Selamünaleyküm, ben yaşıyorum.
Ben öldüm bu arada.
Boş ver, boş ver. Bir dakika, çıkıştan ilerlesek.
Save alalım, öyle doğarsın.
Bir dakika. Yeni elde doğuyorsun zaten galiba.
Aa doydum evet. Doydum ne doğdum.
Doydun, doydun.
Pet
Aa burayı biliyorum
Evet, yine mi?
kapanabiliyor mu bu arada ya?
ben ya.
Bak eğlence, eğlence bak eğlence beyler, eğlence, eğlence.
Abi fan tabii ki.
Eğlenceyi bir deneyelim. Lütfen bak eğlence bir test edilsin.
Fan fan.
Hadi eğlenceye koşun.
E yine ben önde kaldım. Ne anladım bu işten?
<laughs> Staminamız bitiyor oğlum. Senin staminan bitmiyor mu kardeşim?
Amanıza koyayım. Yo.
Bir resle de o zaman başa git yürümek.
Aa fla flash var. Flash aldım. Kanka galiba bu dünküyle aynı yer.
Bakayım.
Amına koyayım.
Ya bende flash yok. Önden gitsin de görmüyorum ben.
Bende de flash yok ama koşuyorum.
Staminam niye bitmiyor lan? Bitiyormuş kanka. Gelin lan.
Arkada kalan aklımız kim? Geçen de önden giderim, önden gelir.
Arkadan mı geldi?
Evet.
<laughs> Lan.
Aa arkadan geliyor. <laughs> Lan.
Koş lan koş lan koş lan.
İyi, en öndeyim, en öndeyim. <laughs> Öyle dursun Zenay gibi.
En arkadayım.
Amına koyayım koş. Durma durma durma. <laughs> Canı sikeyim.
Amına koyayım geldi, bloklama. Bloklama.
<laughs> Harbi.
Sağda yol vardı.
Geldim.
Aa, geri zekalılar sizi kovalıyor.
Kanka. Ben yarrağı yedik biz.
Kim bu yanımdaki?
Allahu Ekber.
Ya niye beni aldın ki? Niye beni aldın ki? Sağda yer.
E bir şey diyeceğim. Biz o zaman git bence bizim gittiğimiz yol başa sardı sadece.
Ee, zor mu?
Aynıydı yani.
Buglanmış olmasın.
Ya geri gittiysek bölümde?
Oha, odaya baştan mı yapacağız?
Burada bir de tünel vardı. Gelmişken o tüneli de görelim.
Şimdi biz tekrardan kameralara yakalanmamaya falan mı çalışacağız?
Evet, bizi başa attı ya.
Evet.
Sanmıyorum, yok kaydetmiştir. Burayı kaydettiyse orayı da kaydetmiş. Bir gelsenize benimle. En öndeyim. Kapı açtım.
Ama şey, kapı kapanıyor.
Acaba fun eğlenceden mi gidecektik İbo?
Oğlum ben ne söylemek az önce?
Aa oraya mı diyorsun?
Şurada bir yer var bakın.
O kadar da Aa, mesela amyanık. Oğlum önden gidince de Umut Raş'la oluyor. Arkadan gelince Umut arkadan geliyor oluyor. Ortadan gitsem araya alıp bayıyorsunuz.
Umut arkadan geliyor.
Ha, Umut arkadan geliyor abi. Oğlum en arkada iki kişi var. Ben nasıl arkadayım?
Kazım arkadan geliyor şu an. Böyle raporlayın.
İbo arkadan geliyor beyler, raporlayın şunu.
Evet.
Gelecek şimdi arkada.
Ya gelsin oğlum arkadan.
<laughs> Amına koyayım. Kaç bu İbo. Durursan sikerim seni. Durursan sikerim seni.
Merdivene merdivene yayında olan biri bassın da.
Sakın bak, sakın bak.
<laughs> Sağa baka baka gidiyorum.
Sağa bak bak. Yok götür götür.
Gir gir gir.
Girdim girdim girdim. Yok.
Beyler.
Ah, bak.
Biz bu sporu yaparız oğlum.
Tam da bize göre iş ya.
De en baş en başta söylediğim gibi Alper herhalde.
Biz bu sporu yaparız gel.
Bir de masaların altına saklanabiliyormuşuz.
<laughs>
Aa! Ah!
Kanka Alper'e. <laughs> Alper'e.
Grup çektiler bana. Biri daha yedi.
İsmet bu ne mi gel?
Umut'a da grup çektiler galiba.
Gel.
Abi bu burada salsak olur mu ya? Ha,
Bana,
Kim bu kim?
evet.
bana uyar.
Kanka.
Oh.
Bu şey değil mi ya? on altı yaşların gittiği şu konser, rap konserleri.
Çık.
Max rap konserindeki fanlar ya.
İbo yürü yürü. Biz buradan geçeriz yürü.
Bunlar değil mi?
Geçemiyorum geçemiyorum. Blokluyor. Geri dön geri dön. Öbür taraftan.
Gel soldan geçeriz. Gel gel soldan geçeriz gel.
Aynen. <laughs> Tamam. Nasıl bağırıyorlar ya?
Ya hay senin C T R'ine.
Tamam tamam hadi burada salalım, ben çıkacağım.
Zor. Tam kafi kafi burayı sonra oynarız.
Dur dur ben gidiyorum. Durun lan ben daha gidiyorum dur.
Aha aha dur dur Kazım gitsin bir.
<laughs> Ben yaşıyorum daha dur. Yarram.
Karakter nasıl değiştiriyor
Götünü sikeyim senin.
Kontrolü sakın bırakma.
göremiyorum.
Kontrolü sakın bırakma.
Ya buradayım burada. Mal.
Devam devam oyalanma.
Çok dibine girme. Uyanır.
Ya ben demin ittirdim götten, hiçbir şey olmadı.
Harbi mi?
Evet evet. Biz third person görebiliyoruz, info veririz.
Doğru gidiyorum değil mi?
Sağda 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 sağda.
Sağdan git, aynen öyle sol yap.
Düz düz düz.
Yaratık var ama. Ona dikkat.
Görmüyor görmüyor, sıkıntı yok.
Tamam. Devam sağından.
Siz ne gerizekalısınız la?
Sese duyarlar galiba.
Aynen görmüyor bunlar, duyuyor.
Göz.
Demek ki oradan koşman lazım. Öyle boş gibi geldi bana.